Tabii.
Ali Bektan, ilgimi çeken bir e, başlık daha var.
Şimdi e,
E, senin e, Türklerin Uzaylı Ataları kitabından değil de Amerika'nın Uzay Sırları kitabından, Artemis'e de geleceğiz ama Artemis programına.
evet.
Kızılderililerin neyi açıkladılar başlığı var. Yani Kızılderililerin dünya dışı varlıkların ziyaretiyle ilgili bir bölüm var. Neyi açıkladı Kızılderililer?
Şimdi Kızılderililer aslında tabii şöyle bir durum var. Amerika'da çok fazla Kızılderili var ama kabileler olarak bölünmüşler. Bütün kıtaya yayılmışlar. E, zaman zaman birbirleriyle savaşıyorlar. Fakat e, Kızılderililerin kökensel olarak baktığınızda Türklerle çok bağlantıları var. Bir kere yani düşünce yapılarının olması, doğaya karşı saygılı olmaları ve iyilik ve dürüst bir şekilde olmaları. Yani o şeyleri doğruluk konumunda olmaları ve ilginç e, bir şekilde çok bağlantılarımız var. Yani onların ha, e, mesela dokudukları halı ve kilimlerden tutun da kıyafetlerin üzerindeki şey, şeylere kadar, hatta e, bazı e, hayvan motiflerinin e, ve hayvanların kutsal olmasına kadar birçok şey var. Hani Türkler mi Kızılderili, Kızılderililer Türklerin kökeni falan mevzusunda bir bağlantı var. Yani bir akrabalık var. Onu bir inkar edemeyiz. Ama Amerika kıtaya e, tabii keşfedildikten sonra gelen göçmenler onları yok ettiler. Amerika'da otuz milyondan fazla insanı yok ettiler. Bakın e, şeyde e, Kristof Kolomb'dan on dokuzuncu yüzyıl sonu yirminci yüzyıl başlarına kadar otuz milyon insan yok oldu. Bugün e, Amerika'da yaşayan Kızılderili sayısının ne oldu pek bilinmiyor. İşte bölüm bölüm eyaletlerde yaşıyorlar. Ama onlar şuna inanıyorlar. Biz e, bir şeye Manitu denilen bir tanrıya inanıyorlar. Yani tanrı onlara göre Manitu. Fakat o tanrının yeşil çayırları var. Oradaki bağlantı enteresan. Yeşil çayırlardan bahsediyorlar. Yani biz öldüğümüzde o yeşil çayırlara gideceğiz. E demek ki onlar alınıp bazıları başka gezegenlere götürülüp geri getirilmişler. E orada tabii yeşil hayatı görüp de gelmeleri ilginç. En basit Mars'tan bahsedelim. Yani Mars'ta e, daha önce hayat ve yaşam olduğu belli. Kayıtlar, piramitler, yollar, şunlar bunlar her şey çıkıyor. Şehirler falan çıkıyor. Efendim?
Yolculuk mu yaptırıldı diyorsun?
Yol, yolculuk yaptırıldıkları var. Ve ondan sonra inanış bunlara geri dönüyor. E, Manitu'nun yeşil çayırları e, şeysi, düşüncesi böylelikle yerleşiyor. Ama öbür tarafta Güney Orta Amerika'ya, Mayalara, Azteklere, Olmeklere falan iniyorsunuz. Mesela onlar içerisinde Aztekler, Olmekler daha kan dökücü, insan kurban ediyorlar falan.
Hı.
Mayaların daha az e, ritüelleri ve şeyler ama Mayalar daha büyük bir uygarlık. E peki o uygarlığı ondan sonra İnk, Güney Amerika'ya geçince İnkalar var.
Son...
Şimdi o noktada e, Mayaların enteresanlığı şu. Diyor ki Mayalar Biz buraya geldiğimizde, yani o Meksika'ya, Amerika şeye geldim, yerleştiğimizde ki zaten Mu kıtasından çıkıp gelenler de var, kurtulanlar. O noktada biz e, burada şehirler bulduk diyor. Şimdi bu şehirleri ilk biz yapmadık, şehirler bulduk diyor. William Nealon, o arkeolog, o konuda araştırmalar yapıp Maya şehirlerinin bazılarına yedi kat, sekiz kat altında kazı, yap, yaptığı kazılarda yedi kat aşağıda bazı şehir kalıntılarına rastlamışlar. Yani şehir yapılmış, bir şey olmuş, üstüne yapmışlar. Binayı üstüne dikmişler falan. Böylelikle zaman geçmiş. Esas uygarlığın temel noktası işte dediğim gibi Orta Amerika ve e, şeydir, Güney Amerika. Burada İnkalarda çok enteresan bir durum. İnka uygarlığı ise müthiş bir uygarlık. E, Ant Dağları'nda dört bin beş yüz beş bin metre yükseklikte yapılan bir uygarlık. Fakat e, ismi veren İnkalarsa bir kraliyet ailesi.
Evet.
Halkı, yerli halkı onlar yönetiyorlar. Fakat İnkalar müthiş bir şey. Neden diyeceksiniz? Yazı sistemi yok ama onlarda Quipu denen bir e, iplik sistemi var. Yani bir şeyin içerisinde, büyük bir şey içerisinde bir sürü iplikler, bağcıklar var. Hepsinin bir anlamı var, bir şeysi var. E, şey matematik bilinmiyor ama matematiksel olarak bir takım şeyler söz konusu. Ve ayrıca İnkalar dünya tarihinde ilk defa sosyalizmi uygulayan bir uygarlık. Halkın para diye bir şeysi yok. Yani para birimi yok. Ama devlet bu halkın yemesini, içmesini, sağlığını, eğitimini ve barınması her şeyini devlet sağlıyor. Ve o noktada İnka krallarının çok büyük gücü var. Fakat İnka kralları halktan kimseyle evlenmiyorlar. Kendi aileleri içerisinde evleniyorlar. Ve kanları da çok başka bir kan. Ve dedikleri şu, bizde tanrıların kanı var, yani uzaylıların kanı var. Ee, o noktada bu kana başka bir dünyalının veya e, yönetiminde oldukları yerli halktan kimseninkini almıyorlar. Çok büyük bir enteresan şeyler uygarlık. Yaptıkları şehirleri söylemiyorum ki Machu Picchu'yu girsinler baksınlar, Machu Picchu'nun şehirdeki o taşlar var ya, bilmem binlerce depreme dayanıklı, hiçbir şekilde aralarında e, şey harç yok.
Hı.
Ama o taş, o Machu Picchu kentinde, Machu Picchu diye geçer.
Hangisi? Hangi şehir?
O kentte dört bin beş yüz metre yükseklikte e, deprem oluyor. Normal ama o kayaların harçsız bir şekilde birbirine istiflenerek bir inşaat düzeni ve sistemi içerisinde e, inşa edilen bu şehirlerde o kayalar, o duvarlarda bir çatlaklık yok. Depremler geçiriyorsunuz, hiçbir şey yok. Yani çok enteresan bir e, çalışma şeysi olmuş ve inanılmaz bir bilgiyle yapılmış yerler. Ve İnkalar tabii İspanyollar şey yapıyor. E, o uygarlığı onlar da yıkmış oluyorlar ama çok şeyleri e, daha bilgileri ve saklanan hazineleri falan var. Bilmeleri çıkmaları gerekiyor.
Kızılderililerle ilgili kitaptan bir şey soracağım ama bir izleyicimiz Ankara'da diyor ki yayın sık sık kesiliyor.
Evet.
Ee, ayın bir yüzünün uzay üssü olduğunu söylüyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz diye soruyor.
Tamam, doğru. Ee, internetten girsinler ay üssü diye, e, MyNet başta olmak üzere birçok sitede ayın arka tarafında, karanlık bölgesinde ilginç bir şekilde e, şeyi bulacaklar. Şimdi bu akşam e, yayın yapacağız. Hani ayı falan konuştuk dedim ya. Enteresan bir şey. Apollo on bir ve sonrası diye bir kitap buldum sahaflarda bugün. E, Üsküdar'da uğramıştım.
Ali Bektan bir kitap kurdudur arkadaşlar.
E, bin...
Böyle sahafları gezer de alanıyla müthiş bir araştırmacıdır gerçekten. Yani
Yani şey, program yapıyorsak, kitap yazıyorsak e, arşivin e, bolluğundan, yani dört binden fazla kitap olunca bu kitap benim gözüme ilişti. Çok enteresan. Hem o enteresan olaylar var Ay, Apollo uçuşlarında, hem de bunlar var. Yani burada bugün tesadüf oldu. Ben e, kitaplara bakıyordum. Başka kitap aldık arkadaşın istediğini. O arada bunu bulduk. Bunu aldık ya, bu ilginç bir şey. Ayda ilk adımlar. Peter Ryan'ın Apollo on bir ve sonrası. İnceliyordum. O çalışma içerisinde şey geldi. Şimdi tabii Ay'a git.
adım atılmadı mı diyor.
Nasıl?
Ay ayak basıldı mı diyor, basılmadı mı diyor kitap.
Asıldı canım, gittiler adı Ay'a. Gidilmedi bir şey olma. Öyle bir şey olsaydı Rusların, bak açık söylüyorum, Rusların bunu, Çinlilerin, Rusların, Avrupalıların hepsi dinliyorlar e, telsizleri ve şeyleri dünya halinde. E, çok büyük bir şekilde rezil kepaze ederlerdi Amerikalıları. Şimdi Artemis'e geçeceğiz. Onun için eğer geçelim ya şey yaparsak.
Ee, şey bir saniye bir e, bir soru daha var.
O, e, büyük bilgiler var.
Onu da dünyada ilk insan cüceler, sonra şamanlar ve Oğuz boyları mı geliyor yoksa öncesinde Luviler mi vardı diye bir soru var. Ee, bu arada şey Kızılderililer ile ilgili şöyle diyorsun. İlk kez Haziran bin dokuz yüz doksan altıda bir araya gelen Kuzey, Orta ve Güney Amerika Kızılderili ırklarından ruhsal liderler ve şamanlar bazı dünya dışı hayat araştırmacılarını davet ederek kolektif bilgi çemberi hakkında bilgi verdiler diyorsun.
Vallahi şimdi şöyle söyleyeyim. Yani e, dünyayı zaten ziyaret eden uygarlıkların olduğu belli. Yani bir, mesela bunun tabii Anunnakiler vardır, bir altın çıkaran. O konuda iki yüz bin yıl öncesine kadar e, de, e, şey yapılıyor. Yani tarih veriliyor. Fakat e, tabii dünya üzerinde yaşayıp da gelip gidip e, bir takım yardımcı ol, oldukları e, insanlar var. Fakat daha enteresan bazı uygarlıkları patlatıyorlar. Bizim mu kıtası battı. Güzel. Ondan sonra ne olduğunu ben size söyleyeyim. Gelen bir uygarlık, çünkü çeşitli bir şekilde geliyorlar. Kimi Orta Doğu'ya geliyor, kimi Asya'ya, kimi Amerika'ya. Ee, Sümerlerin enteresanlığı vardır. Şimdi biz Sümerler bizim Türk soyundan. Çünkü Altay Dağları'ndan e, on dört bin yıl önce Mezopotamya bölgesine göç etmiş bir e, şeyler. Fakat sonrasında e, şöyle bir tablet var. O tablette şu yazar. Tufandan sonra kraliyet gücü bize göklerden geri geldiği zaman. Şimdi burada kraliyet gücünden bahsediyor. Ve bu da göklerden geri geliyor. Bunu bir e, şey olarak, bir dini şey olarak, söylem olarak alamayız. Kraliyet gücü diyor. Ve o güç geri geliyor. Ve geri geldikten sonra Sümerler bugünkü uygarlığın temelini atıyorlar. Bugünkü uygarlıkta nedir? Yazı ve matematik nereden çıktı? Sümer'den. Sümerler bir anda e, Orta Doğu'da, Mezopotamya bölgesinde tabii iki yüz üç yüz bin insanın yaşadığı modern kentler kurdular.
Evet.
Yollarından, kanalizasyon sistemlerinden, su sistemlerine kadar. Büyük tapınaklar, ziguratlar, kuleler yapmaya başladılar. Tıp ve astronomide müthiş ileri gittiler. Şimdi astronomide neden ileri gittiklerini söyleyeyim. Bu konuda en iyi çalışmaları yapan Azerbaycanlıydı kendisi. Zakarya Sitchin vardır. Onun kitapları da, e, da tavsiye ederim. Müthiş bir çalışmalar yaptılar. E, ve astronomide bugün bütün güneş sistemindeki tüm bilgilerimiz ne varsa hepsini onlar biliyorlardı. Bunu ne zaman biliyordu? altı bin yıl öncesinden biliyorlardı. Milattan önce altı binde itibaren bunlar biliyorlardı. Ve o modern kentler, o şehirler bu uygarlık e, üzerine çalışmalar yapılıyor. Amerika'da bir profesör bin dokuz yüz altmış dokuz yılında bunun çalışmalarını yapıyor ve şu kanıya varıyor. Bu diyor çok yüksek bir uygarlıktan, yani dış uzaydan gelen birilerinin eğitilmesiyle, eğitimiyle olmuştur. Şimdi bilgi nedir? Güçtür. Neden? Siz geldiniz bomboş arsaya bir apartman dikeceksiniz. Plaza dikeceksiniz. Gökdelen yapacaksınız falan. E nasıl yapacaksınız? Bilgiyle yapacaksınız. Onun planları çizilecek. Statikten tutun, elektriklerine ne sistemler ne konulacak, ne yapılacaksa bir bilgi olması lazım. Onlara bu bilgiler veriliyor ve bu oluyor. Ve bu profesörün bu kitabı çok ilgi çekiyor. E sonrasında e, dönüşüm olarak yıllar sonra doksan birde bir Irak Savaşı yaşanıyor. Sonra iki bin üçte bir Irak Savaşı daha yaşanıyor. O iki bin üçteki Irak Savaşı'ndaki Amerikan Uzay Sırları kitabımızdaki ne başlığın e, temel şeyi de budur. Ve Amerikalılar e, öncelikle kütüphaneyi aldılar. İçerideki bütün kitapları topladılar. E, Irak'ta da kitapları topladılar. Sonrasında e, müzede değerli şeyler gitti ve en sonunda da epey bir dönem Amerika çekilene kadar Amerikan ordusu o noktada uzaylıların izlerini araştırdılar.
Evet.
Çünkü Bağdat yeraltı tünelleriyle dolu. Bağdat birçok sırları bünyesinde e, saklayan bir şey, şehir.
E, İslam dünyasının da önemli bilim merkezlerinden biriydi. Ben bir resim görmüştüm. E, çok komik. Bir Bağdat'ta bir sokak. Sokağın e, üzerinde işte bir duvarın dibinde e, nereden bakarsanız belki beş yüz tane, belki bin tane kitap var. E, kimse bakmıyor, okumuyor ve hatta çalmıyor. Bu kadar basit. Büyük hazine buydu aslında. Bunun bedeli ne oldu? Bunun bedeli işte İran harabeye çevrilmesi, iki milyon insanın ölmesi, e, insanların işte ülkenin paramparça olması falan. Ama çok değerli bilgiler ve kitaplar ve bu araştırmalar, bunlar tamamlandı ve çekildi gittiler. Yani bunu ben illaki şey demiyorum. iki bin üç yılının Haziran ayında Hürriyet Gazetesi'nin Kelebek şey, Pazar ekinde müze e, sorumlusu olan hanımefendi bunu açıkladı. Yani dört yüz kişi geldi, Amerikan ordusu.
Söz konusu.
Burayı aldılar diyor. Yani orası alındı, bitti ve tamamen e, götürüldüler. Üzerinde çalışıyorlar. E, İslam dünyası bilime sırt çevirmesinin bedelini ödüyor bugün. Ne yazık ki. Ama öbür tarafta da çok müthiş bir uygarlık yaptı. İslam dünyasının en büyük eseri bence Endülüs'tür. Endülüs'ün üzerine e, sonrasında bizim bu şeyler, bu devir yani diyeyim teknolojik olarak Avrupa ve Amerika'nın çıkışını ancak gösterebiliriz. Ama Endülüs'te niye müthiş diyorum? Sadece Endülüs emiri olan kişinin kendi sarayında dört yüz binden fazla kitabı var. Yani bir halk kütüphanesine gidiyorsunuz, üç yüz binden fazla kitap var. Ve orada öyle bir idari sistem var ki üç dinin mensubu, yani Hristiyan, Müslüman ve e, şey Yahudilerin müthiş bir şekilde insanca yaşadığını, modern bir şekilde yaşadığını e, görebiliyorsunuz. Yani müthiş bir şey olay, gelenekler ve şeyler. Ama ne zaman? bin dört yüz doksan ikide işte birleşip Isabella Aragon Kralı Ferdinand'ın ordu kurup Endülüs Devleti'ni yıkması.
Hı hı.
Orada da nereden baksanız sekiz yüz yıla yakın bir yedi yüz on birde giriş, bin dört yüz doksan ikide çıkış vardır İspanya'da. Ama e, Madame Curie'nin dediği gibi o kitaplar yakılmasaydı, oradan bir avuç kitap kaldı bize der. Yakılmasaydı biz galaksiler arasında yolculuk yapıyorduk şu anda demiştir. Bunu ne zaman demişti? bin dokuz yüzlerin başında, bin dokuz yüz yirmilerde falan yani. Onlarda yirmilerde söylediği şey. O bile değerini kabul ediyor. Ee, birçok bilim adamı saklıyor, biliyor musunuz bu sırrı? Yani bu bir tarihi gerçeği, bu olguyu. Sonra bir, birkaç tanesi çok şeyli olanlar e, kendileri konuşmalarında bahsettiler. Biz akşamları belgesel seyrediyoruz. Hani belgesel seyredelim derler, dizi seyretmem, belgesel seyredelim. Biz gece e, yazı yazınca her e, belgesel kanalları da açık. Orada adamlar açıkladılar. Evet dediler, burada uygarlıkta kaybolmasaydı, yakılmasaydı bu kitaplar müthiş şeyler vardı e, içeride.
Onun için e, müthiş bir şeyler var, çalışmalar var. İsterseniz Ay'a ve şeye geçelim, Artemis'e. Ne diyorsunuz?
Bu Artemis projesini soracağız ee, sevgili dostlarım Ali Bektan'a.
Evet. Ama şunu söyleyeyim yani e, şurada mu
Apollo kardeşi Artemis'ten alıyor adını. Değil mi?
şimdi Beyza şurada bir şeyi söyleyeyim.
Tamam.
E, mesela Asya'dan ilgili ben tamamlayayım. Hani büyük uygarlık ve şeysinden.
Ha.
E, bir gün Mustafa Kemal e, şeyle Çankaya'da yemekteyken e, yanındakiler diyor ki efendim paşam işte e, İsveçli bir arkeolog Asya'da araştırmalar yaptı. Döndü geldi. İsveç'te açıklama yapmış. Ne diyor? İşte As Asya'nın artı altı boş diye. Ben bu kitabı yazarken bizi Avrupalılar şöyle, siz beş bin yıllık kabile hayatından geliyorsunuz diyerek bizi Kızılderililere atıyorlar topu. Öyle bir şey yok. Ona karşı çıkıyorum. Mustafa Kemal de karşı çıkıyor. Diyor ki Asya'da diyor çok büyük şeyler var, uygarlıklar var, izler var. E, yıllar sonra onlar çıkacak diye yanıt veriyor. Biz ne zaman öğrendik? seksen iki yılında T R T televizyonunda İpek Yolu'nu izlediğimiz zaman o İpek Yolu'nda bayağı iki yüz üç yüz bin kişinin yaşayabileceği modern kentlerin olduğu şehirleri Japon belgeselciler gittiler. Bir özel izinden bir buçuk senede çekmişler. Ve oralarda ki e, inanılmaz yani kalorifer sistemi var. Yerden ısıtmalı. Yani bugün bugün anca yeni binalar yapılırken konan bir sistem. Tuvaletler, kanalizasyon sular ve e, şey artı mumyasından kıyafetlere ve şeylere kadar birçok şey bulunuyor.
Hı.
Sonra dönüyorsunuz, e, Rus arkeologlar altmışlarda araştırmalar yapmışlar Asya'da. Bazı e, organlar açılıyor. Mezarlardan çıkan iskeletlere bakıyorlar. Ah, çok enteresan. Adam kalp ameliyatı olmuş. Bakın milattan önce altmış binden bahsediyorum. Adam kalp ameliyatı olmuş ve yaşadığı belli çünkü kemik, yani iskeletlerdeki kemikler kaynamış. Şimdi o noktada kalp ameliyatında büyük ihtimalle evet.
Operasyon gerçekleştirildiğini ortaya koyan bir delil bu.
Tabii.
Kemiklerin tekrar kaynamış olması.
Tabii ki yani bunun ameliyattan sonra bu insanın yaşadığı belli oluyor. Beyin ameliyatları yapıldı. Ve modern protez diş şeyleri çıkıyor. Yani sonuçta bir uygarlık şeysi var. İzleri var.
Teknolojiyle ancak olabilecek operasyonlar mı bunlar?
Ki, tabii ki, tabii ki bunun dışında şeyi yok. Yani daha ben mücevher işlemesinden, altın işlemesinden bilmem ne falan da demiyorum. Daha oralarda da bile büyük şeyler var. Mesela enteresan mezarlardan şeyler çıkıyor, yüzük çıkıyor. Yüzüğü nasıl yaparsınız? Mesela şeyde vardır, e, Mısır'da çıkan bir özel bir yüzük. Yüzüğün bilmem neyini bulamak için sizin o, o, karbon kullanmışlar yahu. Yani karbonu yapabilmeniz için şimdi bir laboratuvar ortamı gibi bir yer ve sizin bilmem kaç bin derece sıcaklık ele geçirmeniz lazım. Yani üç bin beş bin derece sıcaklığa ulaşmanız, şeye ulaşmanız bir teknolojik bir olaydır. Yani karbon şey, tam detayını bilemeyeceğim ama olabilmesi için de bugün büyük bir teknoloji gerekiyor. Bir, onu biliyoruz. Ama o zaman oldu. E bunu ne zaman sen ilkel diyorsun? Milattan önce dört binde beş binde çıkmış bu ortaya. dört binde çıkan, yaşayan insanın e, Tutankamon'du galiba. Firavun'un yüzüğü çıkıyor. Yüzüğünde karbon var. Çok ilginç. Yani bunlar bir yerden geliyor. Bir, bir akım var, bir şey var, bir bilgi akışı var, bir şey var. Onun için e, Asya'daki şeyleri hepsi doğru. Büyük şeyler var. E, uygarlık temelleri ve noktalarımız var. Ki daha da piramitleri söylemiyorum. Yani orada beyaz piramitler var Türklerin yaptığı. Pardon, milattan önce sekiz bin ve üç yüz metre yüksekliğinde. Yani Çin'de e, üç yüz yirmi tane kadar olduğu söyleniyor.
Nerede? Hı.
Fakat Çin hükümeti buraları e, beyaz piramitleri dediği Türklerin yaptığı bu piramitleri sokmuyorlar. Fakat biz ne zaman öğrendik biliyor musunuz? otuz yıl önce. Yani doksan bir doksan iki yıllarında o zaman dönemin bakanı Halil Şıvgın Çin'e seyahat etmişti. Çinliler de ona jest olsun diye böyle bir piramite götürdüler. O da resimlerini falan çekti ve döndü geldi anlattı. Biz beyaz piramitleri o, o zaman öğrendik. Çin saklıyordu bu bilgileri. Ve o noktada e, daha öncesinde İkinci Dünya Savaşı sırasında Çin ordusu Japonlarla savaşırken Amerikalılar işte Burma'dan ve şey tarafından Asya'nın diğer bölgesinden uçaklarla şey taşıyorlar, malzeme silah taşıyorlar. Ve o pilotlardan bir tanesi bu piramitlerin üzerinden uçarken bir e, ışının çıktığını piramidin tepesinden çok büyük bir ışının çıktığı uzaya doğru e, gittiğini e, görüyor ve fotoğraf makinesini alıyor, resimlerini çekiyor. Ve tabii bu olay unutuluyor savaşın hengamesi içerisinde. Yıllar sonra elli iki veya elli üç yıllarında Amerika'daki Life dergisinde yayınlanıyor. Bu piramidin üzerinden çektiğini ve bu üç yüz metre yüksekliğinde olan piramit.
Hı.
Her akşam e, şeyde kanallarda görüyoruz. İşte Mısır'la ilgili araştırmalar var, piramitleri araştırmalar şeyler. E pardon, Mısır piramitleri kaç metre? yüz elli metre. <laughs> Biz piramit, bu Mısır'dakinin iki misli üzerinde piramit yapmışız. E nasıl yapılmış? Sen çözemiyorsun ki hala.
Hangi teknik?
Tekerlek, tekerlek yok. Taşlar iki buçuk ton ee, ve ellerinde o taşları taşıyabilecek yani çelik şeyden yapılmış şeyler, cihazlar ve şeyler yok, aletler yok, bakır var.
Evet.
Ama hala çözülemiyor. Ve yüz altmış ile iki yüz kilometre öteden bu taşlar getirilmiş. E tabi bir teknoloji orada kullanıldı ama ne olduğunu bilemiyorlar. İnin resimlerde mesela e, İsler yoktur. Kandil kullanıyorlardı. Onun iz çıkarması lazım. Çünkü yerin altındasınız. Karanlık, kapalı yerlerde havalandırma olması lazım. İnsanlar saatlerce hieroglifleri tamamlayacak, resimleri, yazıları oraya döşeyecekler, boyanacak. Yani iç şeyine baktığınız zaman müthiş bir şey, bir zaman şeysi gerekiyor. Ama oraya da bir teknoloji gerekiyor. Elektrik ampullerin olduğu görüntüler var. İşte sonra biliyorsunuz uçak, uzay, helikopter, roket, e, şey, denizaltı resimlerinin olduğu bölümler var. Onlar da ortaya çıktı. Yani müthiş bir şey uygarlığı hala araştırılıyor. Hala yeni şeyler bulunuyor yani bu araştırmalardan sonra. Tabii e, Asya'daki çok duvar resimleri var, uzaylıları anlatan şeyler var, e, gelenlerle ilgili efsaneler var. E, ve o noktada müthiş bir e, bilgi şeysi, dağarcığı orada duruyor. Yani Türk Cumhuriyeti'nde.